O durumlarda size söylesinler.
Yani Hiç Bu eşyalar Düzce Ulaşım A Ş Müdürlüğümüzün araçlarında unutulan eşyalardır.
Biz o kayıtları alalım. Şey,
Masamızın üzerinde ehliyetler, kimlikler, cüzdanlar, anahtarlıklar, gözlük, telefon, gördüğünüz gibi çaydanlık, balık oltası, bunun gibi eşyalarımız mevcuttur. Şoförün gün içinde görevi bittiğinde aracını temizlemeye alır. Bulunan eşyalar bize bildirirler. Kendi aramızda kullandığımız WhatsApp grubundan bunu bulduk diye atarlar. Biz bunları Düzce Ulaşım A Ş Müdürlüğümüzde emanethanemiz bulunmaktadır. Geldiklerinde kimlik beyan ederler bize. Tutanak halinde eşyalarını geri teslim ederiz. Araçlarımızda kamera sistemlerimiz çok güzeldir, mevcuttur. Hatta bir yıl, iki yıl daha geri dönebiliyoruz. Üç tane pikseli yüksek kameralarımız mevcuttur. Mesela on dört hatta ben araca bindim, cüzdanımı kaybettim diyor bize. on dört hatta o gün çalışan araçlar, araç sayısından bakıyoruz. WhatsApp grubumuzdan araçlarda şu tür bir cüzdan kaybolmuştur diye grubumuza atarız. Şoförlerimiz hemen gittikleri yerde araçların durdurduklarında bakarlar. Olumlu ya da olumsuz dönerler. Kredi kartıyla bindiyse kart numarasını bize iletir. Sistemimizde zaten kayıttır. Kart numarasını girdiğimizde hangi otobüse, hangi alanda, hangi yerde bindiği zaten sistem olarak görebiliriz biz bunu. Ulaşım A Ş Müdürlüğümüzün Melen Parkı'nın içinde bürosu vardır. Buradan teslim alabilirler. Beyaz masadan bize ulaşabilirler. Yolcularımızdan daha dikkatli olmalarını tavsiye ediyorum. Yani bunu biz de yaşıyoruz. Biz burada Düzce Ulaşım A Ş olarak onların hizmetindeyiz zaten.
Ama iyi erken bitirdi ya. Benden bir saate bitmez ama. Doğal.